Adnan Bey, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Sabah kapıyı açtığımda karşımda sizi buldum ama hala sebebini bilmiyorum. Sizinle ne alakası var ne demek? Benimle neyin ne alakası var?
Tamam. Baştan söyleyeyim. Anlatacaklarım size biraz garip gelebilir. Dün on sekiz yaşında bir kızım olduğunu öğrendim.
Anlamıyorum. Benimle ne ilgisi var?
Dinlerseniz anlarsınız.
Ha, pardon, buyurun.
Bundan on sekiz sene önce yaşadığım bir ilişkiden kızım varmış. Kim olduğunu bilmiyorum. Dediğim gibi dün öğrendim. Bana kızımın sizin oturduğunuz adreste yaşadığını söylediler. Kızım şu anda nerede? Ne yapıyor, iyi mi?
Adı ne?
Henüz bilmiyorum. Kızımı bulmak istiyorum, anlıyor musunuz? Bu gerçeği bile bile hiçbir şey olmamış gibi davranamam. Bakın Damla Hanım. Yani ben de şu anda ne olup bittiğini tam olarak anlamış değilim. Ama bütün bunlar bana verilen adres. Hani tesadüf olamaz. Bakın bunun mutlaka mantıklı bir açıklaması vardır. İyi misiniz? Bir şey mi oldu?
Ben izninizle lavaboya gideceğim. Hemen soruma cevap ver. Zeynep'in babası Adnan Alan mı? Abla Allah aşkına cevap ver. Zeynep'in babası Adnan Alan mı?
Öyle evet. De sen bunu nereden öğrendin? Kızım sana bir soru soruyorum, cevap versene, nereden öğrendin?
Adam kızını arıyor. Sabah eve geldi getirdi beni şimdi bir kafeye hesap soruyor. Ben ne yapacağım?
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ya duymuyor musun sen benim ne dediğimi? Adam hesap soruyor diyorum, kızını soruyor diyorum. Ya ben...
Evi bulduysa Zeynep'i de bulur.
Ya bu nasıl olur? Bu çok, çok saçma.
Kes ağlayıp zırlamayı. Kes. Kes ağlayıp zırlamayı, beni dinle.
Zeynep öğrenirse. Zeynep öğrenirse ben ne, ben ne diyeceğim ona?
Öğrenmeyecek. Öğrenmeyecek Zeynep, hiçbir şey öğrenmeyecek. Çıkar aklından, unut.
Ya adam kızını arıyor diyorum. Sabah eve geldi diyorum. Duymuyor musun? Anlamıyor musun sen beni?
Anlıyorum. Anlıyorum. Aptal değilim, anlıyorum. Bir dur. Düşünüyorum. Tamam. Tamam. Şimdi çıkacaksın dışarı, her şeyi söyleyeceksin. Anladın mı beni? Anlat, her şeyi anlat.
Ne diyorsun sen ya? Neyi anlatacağım ben adama?
Sen ne diyorsam onu yap. Çık dışarı, ne biliyorsan onu söyle. Ama beni hiç görmedin senelerdir, izimi, tozumu, hiçbir şey bilmiyorsun. Kızı hele hiç, hiç görmedin, tamam mı? Anladın mı beni?
Nasıl ya?
Artık soru sorma, ne diyorsam onu yap. Yap ve ne yap ne et. O adamı kızımdan uzak tut. Parçalarım seni.
Ben, ben nasıl yapacağım?
Ağlama anne benim için ağlama. Ben de herkes kadar aldım acılardan. Ağlama anne benim için ağlama. Ben de herkes.